Eski Pentagon yetkilisi Michael Rubin, Türkiye'ye karşı karalama kampanyası başlattı. Türkiye'nin savunma sanayisine yaptırım vakti geldi diyen Rubin, Bayraktar T B ikinin üreticisi Baykar'a ve diğer Türk firmalarına yönelik yaptırımların düşünülmesini istedi. Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Rubin'in ifadelerine tepki gösterdi. Parti Genel Merkezi'nde konuşan Sarıgül, Türk savunma sanayinin güçlendiğinden Amerikalı Rubin'in rahatsız olduğunu görmek beni olağanüstü gururlandırdı dedi. Türk savunma sisteminde yapılan çalışmaların artarak devam etmesi temennisinde bulunan Sarıgül, demek ki doğru yoldayız diye konuştu. Bir ülkenin savunma sanayisinin gelişmesinin vatandaşların güveni için önemine işaret eden Sarıgül, Rubin demek ki Türkiye'den korkuyor, Türk savunma sanayisinden korkuyor, Rubinler korksun, Türk savunma sanayisi daha da güçlensin ifadelerini kullandı.
Türk düşmanı Rubin, Türk savunma sanayi Amerika Birleşik Devletleri için tehdittir, önlem alınması lazım dedi. Türk savunma sanayinin güçlendiğinden Amerikalı Rubin'in rahatsız olduğunu görmek beni olağanüstü gururlandırdı. Demek ki doğru yoldayız. Türk savunma sisteminde yapılan çalışmaların artarak devam etmesi Türkiye için onur ve gururdur. Bir ülke kendi savunma sanayisini özgür, mutlu bir şekilde yapabiliyorsa bu Türk vatandaşı olarak bizim güvende olmamızın önemli bir göstergesidir. Türk düşmanı Rubin özellikle Türk savunma sanayini Amerika Birleşik Devletleri için tehdittir demesi bizim için onur ve gururdur. Amerikalı Rubin demek ki Türkiye'den korkuyor, Türk savunma sanayisinden korkuyor. Robinler korksun, Türk savunma sanayisi inşallah ve inşallah daha da daha da daha da güçlensin.